Herkesin beklediği Shapella yükseltmesi sonunda geliyor. Ethereum çekirdek geliştiricileri Shapella yükseltmesi için daha önce belirlenen on iki Nisan tarihine onay verdi. Ethereum Vakfı tarafından yapılan açıklamaya göre Shapella yükseltmesi yüz doksan dört bin kırk sekiz A devrinde gerçekleşecek. Ethereum'daki bir epoch, ağ üzerinde otuz iki bloktan oluşan bir pakete verilen bir isimdir. Epoch'un on iki Nisan on sekiz yirmi yedi E D T'de gerçekleşmesi bekleniyor. Shapella yükseltmesi, Capella ve Shanghai'nin bir birleşiminden meydana gelmişti. Aslında bu iki yükseltme aynı anda meydana gelecektir. Capella yükseltmesi yürütme katmanı için gerçekleşirken Shanghai yükseltmesi ise konsensüs katmanı için gerçekleştirilecektir. Shapella yükseltmesinin en önemli noktası, stake edilen Ether'lerin tekrar geri çekilebilmesine olanak sağlanmasıdır. Hatırlanacağı gibi Ethereum ağının Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçiş yaptığı sırada bu özellik devre dışı bırakılmıştı. Shapella yükseltmesiyle birlikte ağ kullanıcıları stake ettikleri varlıklarını geri çekme şansına sahip olacak. Unutmadan ağ geliştiricileri için önemli bir haberimiz daha var. Shapella yükseltmesine ilişkin güvenlik açıkları ödül programı ise beş Nisan'a kadar devam edecek. Ağ üzerinde bir hata bulan kullanıcılar Ethereum Vakfı tarafından ödüllendirilecek. Vakıf kısa bir süre önce ödülü ikiye katladı ve hata bulan kullanıcılara beş yüz bin dolar vereceğini duyurdu. Haberlerimizin devamı için Coinsate sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.